Herkese tekrardan selam. Bugün sizlerle yepyeni bir Half-Life videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da kaldığımız yerden pür dikkat deniyor herhalde. Pür dikkat devam ediyoruz. Bu arada videonun başında söylüyorum. Bu video biraz eğlencesiz, halsiz, durgun geçebilir. Baştan söylüyorum ama baştan da kafanıza böyle bir şey işlemiş olmasın. Ben yine de durumu kurtarmaya çalışacağım. Çünkü bunun sebebi de ufak bir başım ağrıyor. Pek ufak değil. Öleceğiz galiba biz burada. Bizim bombamız var. İşte bayağı bir başım ağrıyor. Şu an başımı sardım. Belki bilirsiniz eski sistem vesaire. Nasıl sardım? Annelerimizin başörtüsü, evet. Eşarp, başörtü neyse ondan aldım böyle hop böyle bastıra bastıra sıktım sardım. Şu an kulaklık bile havada duruyor kulağımda. Oh neyse geldik. Bunu şey yapa yapa mı gidiyorduk? Oo kafama geldi lan. En iyisi ben kendimi bir öldüreyim. Sıfırdan bir başlayalım. <clears throat> Bir güzel olsun. Bakalım bizi nerede doğuracak? He, burada doğurdu bizi. Hocam burada can yok mu? Yokmuş. Peki. Ben bir şey açmadım lan. Oğlum 10 can mı götürüyor? Evet. Bir daha bölelim. <laughs> Bu arada yeni gelen aboneler hepiniz hoş geldiniz. Umarım videolar hoşunuza gidiyordur. Ufak bir kanser oluyoruz ama hoşunuza gittiğini düşünüyorum şahsen ben. Ben buraya nasıl geçeceğim? Aa! Bacağına sıçayım, bacağına sıçayım. Ölmüyor dayı bu. Oo kral öldün de ben de öldüm ki. İyi iyi. 20 <laughs> canımız var artık ölmeyiz. Şöyle bir bakalım, buradan zaten alacak bir şeyimiz yoktur. Şu yere değersem patlayacağım. Lan vurma bok kafalı. Bok kafalı vurmasana. Altı patlarla ben buradan bir tek yapıştıramaz mıydım? Ho! Bana derler. Fıç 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 fıç. Baba ne yapıştırdım ama değil mi? <clears throat> Bence gider. Aha öldü lan. Vallahi öldü. Haha. Artık 60 canımız var. Korkun benden. Dın. Geber lan. Oo kafası uçtu lan. Ana. Ne yapıyorsun lan burada? Bok kafalı.
Bak bak. Ya. Neyse. Kendim bu arada short script çıkarıyorum, çaktırmayın. <laughs> Bu arada short script'ten izleyen çok. Kim sıkıyor lan? Nereden yiyorum ben bunu? Tepeden. Evet, güzel yiyorum. Bu arada dediğim gibi shortslardan izleyen çok arkadaş var. Yani ben bu videoyu attığım zaman 30 izleniyorsa shorts bir günde 500, hatta bir gün bile olmadan 500 vesaire izleniyor. Beğeniler de o şekilde. Yani 15-20 ona göre gidiyor. <clears throat> Shorts'tan görüp gelenler, abone olanlar varsa onlara çok ayrı bir selam veriyorum. Neden bilmiyorum. Öyle. Oh yeah bro. O da attı bombasını. Hop. Hadi bakayım ha. Riske gerek yok dayıko. Evet, bundan sonrası herhalde ciddileşiyordu. Ha bak, burası vardı. Burada da garip bir sistem vardı diye hatırlıyorum. Hı? Hatırlamıyormuşum. Ama öyle bir şeydi. <clears throat> Sakin olalım. Bu o kadar zıplamıyor ki ama. Ya bunların hepsini ben zamanında geçtim. Tekte geçtim. Yanlış anlaşılmasın. Şu an herhalde büyüdüğüm için bir tık zayıflamış olabilirim. Ben niye kendimi zorluyorum lan buradan geçerek? Ay. Abi. Bunu mu ittiriyorduk? Vallahi bunun işe yaradığını biliyordum. Ama bu kadar kolay işe yaradığını düşünmemiştim. Yani bilmiyordum. <clears throat> Ya artık zaman vesaire sinirimi bozmayın benim. Görüyorsunuz değil mi? Dünya ile ilgili ne kadar güzel planlar kuruyorlar değil mi? <laughs> Bunlar kırılmasın. Heh, kır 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 bozulsun her şey. Önce ben şuradan bir canımı tazeleyeyim de. Riske atmıyoruz. Tertemiz ilerliyoruz. Aa, kan mı çıkıyor lan bundan? Aa, kan çıkıyor. Bak işte. Yıl 1998. O zaman tabi her yer tuttuk falan filan. Adamlar ta o zamandan hologramı bulmuş. Yapay zekadır kesin bu işte yani. Valve ya. Adamlar biliyor ya. Geleceği temsil. <laughs> Ne kadar şey varsa hepsini kıracağım. Aa, cam var orada, gördüm. Aa, açın kapıyı. Ben gitmek istiyorum. Neyse, oturup izleyeceğim ben de o zaman. Evet. Uzaya ilk roketi gönderen aslında NASA değildi arkadaşlar. Açıklıyorum. Valve'dı. Tabi Half-Life'de bunu önce gerçekleştirdi. <clears throat> Ondan sonra işte böyle oldu.
Pardon. Islık çaldım, ne alakaysa. Nereye gitti sen Osman'ım? <laughs> Ölmeyeceğimi bilsem buralarda sağ klik atacağım da işte. Bozul bozul bozul. Hepiniz bozulun. Hepiniz bozulun. Ha. Ben daha demin işte bunu yapmaya çalışıyordum daha demin. Ben inşallah buraları... <laughs> İşte bak, bu oyunu seviyorum. Bu oyunu seviyorum. Bu oyunu seviyorum. Gerçekten seviyorum. Ama bu şöyle şeylere var ya, sövesim geliyor. Şu an bir de bir tık başım ağrıdığı için şu an bayağı dümdüz giresim geliyor oyuna. Öyle olmaz camın oğlu. Geçeceğim. Geçeceğim. <laughs> Sakinim. Çok sakinim. Oh yeah. <clears throat> Sakinim. Hıza gerek yok. Çok sakinim. Oh. Çok sakinim. Öteki nerede lan? Onu zaten boku çıkmış. Ben şunu çalıştırayım da. Ya aç şu kapıyı, ben gitmek istiyorum ya. Bir de aynı sezon şeyleri yaşamaya gerek yok ya. İzninizle ben şuradan hemen bir <clears throat> save alayım. En sonki save buymuş. Save'imizi aldık güzelce. Şşt. Gel buraya. Evet, gitti. Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Lan gitti daha, ne yapacağım? O peşinden mi koşup zıplayacağım sen? Gel şu kapıyı. Ufak bir geliyorum ben hemen. Evet, geri geldim. Kafamdakini çıkarttım çünkü aşırı sıktığım için şu an başım uyuşmuş. Şu an alnımı hissetmiyorum yani, o derece sıkmışım. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir tane daha sev. Çünkü bu anları boşu boşuna şey etmeye gerek yok. Bak, iyi ki almışız. Heh. Oy, vallahi yine gideceğim sandım. Çok korktum. Bak işte bak, buradan uçurttuk biz onu. Böyle git. İnsan bir gösterir de nereye gittiğini. Aa. Aa. Bir dakika. Aşağı yukarı oynamıyor mu bu? Aa, daha gitmiyor mu? Aa. Delirtmeyin lan, neyse. Açın kapıyı. İyi, her yere koyacağım bunu.
Öldü mü? Şşş. Öldü herhalde. Burası yoktu diye hatırlıyorum aynen. Burası yeni açılmış. Buradan devam ki. Acaba ne çıkacak aşağıdan? Aa, trenimiz gelişti ha. Askerlerinkine çöktü ki. Oh, sonunda adam akıllı itemlar. Bundan da güzel bir can çıksın. Yani mermi olur. İyi, götür beni. Gerçek tren ha. Adam olana. Aa! Alo. Ana ben burayı hatırla. Ben ne yapmam gerekiyordu ki burada? Tamam sen git, ben <laughs> geleceğim. Ben burayı hatırladım. Bak bak beni arıyor geri zekalı, görüyor musun? Haydarin darin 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 anay. Oğlum arkana bomba mı attın gerçekten? Deli manyak. Aa, aa, aa. Bu ne lan? Evet, ciddi bir bölüme geldik. Bu bölüm ciddi diye hatırlıyorum. Yani farklı bir yaratıkla daha karşılaşacağız. De doğru yolda mıyız onu hatırlamıyorum. Ha, buradan karşıya mı geçiyorduk? Bir şeyler yapıyorduk, bak buraya gelmiş. Ha, buradan içeri herhalde. Ne oldu şimdi? Aynı yere çıktım zaten. Buraya çıkamayacak mıyım ben? Çıkarın beni. Alo. Hiçbir şey kullandırmıyor. Kullanabiliyorum. Bunlar patlıyordu ya. Patlıyordu. Ah bir de konuşabilsem. Ben buraya çıkmam gerekiyor. Sok bakayım daha bakayım beni. Üst katı yok ki bunun. Üst katım var mı lan? Yok. Alo. Neredeyim ben? Alttan bir yere gidiliyor mu? He. Ne oluyor oğlum? Adamlar şey soktu içeri. Bir dakika. Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Adamlar içeri füze mi soktu? Bu kimin kafası lan? Ben oyunu harbi unutmuşum ha. Bayağı unutmuşum. Oyunu yaşamak bu olsa gerek. Hadi bakalım. Ben buradan bir daha gideyim. Gittim. Acaba buradan harbiden hoplaya zıplaya mı gitmem lazım? Karşıya mı geçmem lazım ya hatta? Ben buradan hoplayarak zıplayarak nasıl gideyim abi?
Sok lan kafayı. Şunu bir tane öldüreyim mi? Öldürdüm. Şunu da öldüreyim mi? Hi, ters döndüler. Adam olun lan. Dur lan dur, burası yanlış oldu. Geldiğimiz yol. <gasps> Tamam tamam tamam. İyiyiz. Abi ben buradan buraya nasıl geçeceğim? Beni alır mısınız lütfen? Mermi buldum lan. Acaba atlamam mı gerekiyordu tepeden? <laughs> Ya oğlum kapı açılman gerekiyor. Şu an var ya, oyunu bilip izleyenler bir çıldırdı. Bir çıldırdı çünkü bende de genelde öyle oluyor. Biliyorum bir şey yap. Aa, tamam. Bak biliyordum işte, bir şeylere sıkmamız gerektiğini biliyordum. Ya sıktık, buraya geldik. Kral kolay gelsin. Dostumun dostu düşmanın düşmanın dostu sensin. Oh yeah. Ne oldu lan? Ta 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 ta. İyi bok çıktı. Lan! Örümcek korktun mu? Fu fu. Kanka sen güçlendin mi ya? İki kafada yiyordun normalde. Ya. Ben size ne dedim? Gelin barışalım dedim. Siz bana ne dediniz? Olmaz, ölmüyor mu? Ölmüyor mu? Ne oldu? Hı? Aa, ha tamam. Bir an çok korktum öldüremeyeceğim diye. Oh, armorlar çok önemli diyerekten bunu da aldık. Şimdi herhalde buraya zıplıyoruz. Merhabalar. Keşke şu kutuya dalaydım da ondan sonra zıplasaydım ya. Aha, giriş. Giriş, çıkış yok. Ha, buradaymış. Çok korktum. Kuluk kuluk kuluk. Bana deme ya. <laughs> Yanlış yol deme ya. Heh, heh. Dıt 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 diye alarm çalıyor. Sanki bilerek ölüyorum. Burada birazcık bekleyelim, ne diyorsunuz? Aa ha canım. Lan gitsene aşağı. Canım geri yükseliyormuş. Bu arada ben buradan gitmem gerekiyor. Evet tamam. Yanlış yol değilmiş. Sadece oraya şey için hava almak için bırakmışlar burası gibi. Oni gidiyoruz. Ho. Ya. Görüyorsunuz değil mi? Nerelerden nerelerden geçiyorum. Da ben buraya niye geldim? Burada bir şey yok. Aa, oo, oo. Anlaşılan ne yapıyoruz? Biz bu silahı çok kullanıyoruz herhalde. Abi beni silah mermisi toplatmak için mi getirdim buraya?
Oğlum ben nereden buraya geldim? Onu da karıştırdım bak şu an. Doğru yoldayız ya. Eminim. Herhalde. Kesin öyledir. Doğrudayız. Hah! Bak yaratık. Yeni yaratık. Çok mutlu oldum. Burada ne var? Aa, acaba yaratığın oraya mı gidiyorum? Bak burada! Ne yapıyorsun lan? Geliyor. Gelemez ki, gelemez ki. Bok kafalı. Oh, nefesimizi de aldık. Biz buradan mı geldik? Evet, buradan geldik. Buradan geçerken büyük ihtimal bir tanesi... Oy. Ayaklarım kaya yazdı. Çok konuşma lan. Çok konuşma lan. Ortalığı dağıttın, dağıttın, dağıttın. Bana kapıyı sen açmıştın diye hatırlıyorum. Beyaz saçlı yaratık. Etrafı dağıttın, ondan sonra konuş anca oradan. Bu nedir ya? Aa, alıcı çıktı. Biz ne yaparız? Tüm planları bozarız. Ta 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 ta. Burada ne var? Ha, ha ya işte baba ya. Dur şurada shift kullanayım da. Hocam indir beni. Yalnız benim bildiğim hocam sağ klikle ölüyorlar. Lan çık çık. <gasps> Tamam. Çok sakinim şu an. Geri inelim. Bakalım güzel bir şey var mı? Aha. Gideceğimiz yol herhalde bura. Aç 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 çabuk bak. Çok güzel. Ben buraya sanki daha demin geldim diye hatırlamıyorum. Ho. Ho. Ay. Ho. Ya görüyorsunuz değil mi ne kadar kaliteli bir silah. Dur bekle dur. Şu an şey değilim, modumda değilim. Hadi lan. Bok kafa seni. Crossfire günlüklerin. O pardon lan. Unlost'un videosuna gitti kafa. Ne deniyor lan? Ay. Neydi ya onun adı? Ya kral bir dur, bir şey anlatıyoruz <laughs> burada. Heh, online'ı var ya bu oyunun. Online'da oynuyoruz ya. O zaman sürekli bu silahı alıyorum. Sağ kliğe basıyorum kral. Patara kütara patara kütara. Ben buradan mı atlamam gerekiyor? Buradan mı atlamam gerekiyor? Benim bildiğim kadarıyla ben buradan save alayım. Çünkü bir tık popom koktu.
Buradan atladığım zaman şşş, beni görmüyor, beni görmüyor. Aç kapıyı. Beni görmüyor. Aç kapıyı. Kapıyı açın. Beni görmüyor şu an. Sıçtık. Görüyor. Hop, dodge 1. Dodge, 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 dodge. Lan çık. Yukarı çık, ne olur çık. Ödüm koptu. Kopa yazdı, pardon. O geliyor. Gelemedi. Oğlum iki tanelermiş lan. Oğlum çok korkunçsun, bir de yüklenmiyorsun, piksel kalıyorsun. Alo. Alo, alo, alo. Ben bunu yenilemem lazım arkadaşlar, olmaz. Canımız gitti yani. 8.41'de çekiyormuşuz videoyu. Okey. Şimdi bak buradan geleceksin diyor. Hua! Diyor. Ne oldu lan? Neredeler? Salak. Ondan kurtulduk, gelmiş bizi bücük yiyor ya. Hepinizi ölüm ulan. Normal. Beni mi arıyor lan o? Oo, maymun. <gasps> Sana. Bu arada öteki adamı gördüm ben ya. Gordon Freeman kaçtı gitti buradan. Bir şey yapamazdık gerçi de gitti sonuç olarak. Neyse, biz burada save'imizi alalım. Bundan sonrakini bir dahaki videoda bırakalım. Çünkü 21. dakikaya gelmişiz. Bence ideal. Ben kaçıncı dakikada videoyu şey yaptım. Neyse, o sahneyi hatırlıyorum en azından. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle Half-Life videosu istiyorsanız veyahut da farklı bir video istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Dediğim gibi ilk başlarda kanal biraz gelişene kadar eski sevdiğim nostaljik oyunlar oynayacağım. Çünkü millet özlemiştir diye düşünüyorum. Ki ben de özlediğim için siz de özlemiş olabilirsiniz. Eski oyunlardan yazarsanız mesela GTA serisi, Tomb Raider serisi, Max Payne, Hitman veyahut da işte aklınıza hangi oyunlar geliyorsa hiç sıkıntı yok. İndiririz. Elimizde yoksa alırız. Bir şekilde hallederiz. Dediğim gibi yorumlara söyleyebilirsiniz. Onun dışında kanala abone olursanız çok sevinirim. Hepiniz çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
Suck me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you.